Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bu seher vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi dergahından boş çevirme, sonsuz hazinenden ikram eyle, dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Ey arşın sahibi olan, her şeyi yoktan var eden, her şeye hükmeden yüce Rabbimiz! Bizi sen yarattın, yoktan var ettin, sonsuz nimetlerini bize bahşettin, bizi kainatın en şereflisi olarak yarattın. Ey Allah'ım! Bizim kulluğumuzda ayaklarımızı sabit kıl, ibadetlerimizi her zaman ihlaslı ve huşu bir şekilde yerine getirmek hususunda bize yardım eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Bize merhamet eyle. Günahlarımız sebebiyle bize darlık, kıtlık, fakirlik verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen Rezzaksın, sen Fettahsın, sen Vedudsun, Rahman ve Rahim olan ancak ve ancak sensin. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Ey Rabbimiz! Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, Şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür hayırlı istekleri varsa ihsan eyle, şerli olan her şeyden muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, bugünün bereketinden hepimizi nasipdar eyle, bugünün kazalarından, musibetlerinden hepimizi beri eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemleri yoktan var eden, kün feyekün emriyle bütün mevcudatı yaratan Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam olarak ittiba eden kullarından eyle bizleri, bizleri ona layık bir ümmet eyle. Allah'ım, şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, Fettah ismi şerifinle hayırlı fetihler nasip eyle. Ey Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle, hidayetleri mümkün değilse Kahhar isminle kahru perişan eyle, Kadir isminle onları kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, daima güçlü kıl, birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kasteden bütün şer odakların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Allahümme Rabbes semavati seb'i ve Rabbul arşil azim, Rabbena ve Rabbe kulli şey, münzilet tevrati vel incil vel furkan, falikal habbi ven neva, E'ûzu bike min şerri kulli şeyin, ente âhizun binasiyetihi, entel evvelu feleyse kableke şey, ve entel âhiru felâ beyse, felâ leyse ba'deke şey, ve entel zâhiru feleyse fevkake şey, ve entel bâtinu feleyse dûneke şey, İqdi anni'd-deyne ve agnini minel fakri. Ey Allah'ım, ey yedi kat göklerin ve büyük arşın Rabbi, bizim ve her şeyin Rabbi, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı indiren, daneleri ve çekirdekleri yaratan Allah'ım, kudretin altındaki her şeyin şerrinden sana sığınırım. Sen öyle evvelsin ki senden evvel hiçbir şey yoktur. Sen öyle ahirsin ki zatından sonra hiçbir şey yoktur. Sen öyle zahirsin ki üstünde bir mevcut yoktur. Sen öyle batınsın ki senin önünde hiçbir şey mevcut değildir. Allah'ım, bizden borcumuzu kolaylıkla ödemeyi nasip eyle ve sonsuz hazinenden bizi maddi ve manevi zengin kıl. Ey Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Fettah ismi şerifin hürmetine, Zülcelali vel İkram ismi şerifin hürmetine, Rezzak ismi şeriflerin hürmetine, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Rabbimiz, şu anda duamızı dinleyen ve şifa bekleyen bütün hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Şifa verecek olan ancak ve ancak sensin. Daima maddi ve manevi hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Allah'ım, bu dünyada her işimizde senin rızanı gözeten, senin sevdiğin şeyleri yapan, senin sevdiğin ahlak üzere yaşayan kullarından eyle bizleri. Bu dünyadan tam bir iman ile, tam bir teslimiyet ile sana göç eden kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, ahiretin de bütün meşakkatlerinden bizi kurtar, hesabını kolay olarak veren, cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her halimizi en güzel hale çevir, ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, bizi her türlü şerlerden, kötülüklerden, musibetlerden ve afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma, şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle, kalbimizi nurlandır, gözlerimizi nurlandır, kulaklarımızı nurlandır, aklımızı nurlandır, basiretimizi genişlet, gönlümüze ferahlık ver Allah'ım. Rabbimiz, faydasız ilimden, senden korkmayan kalpten ve her kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allahümme inni e'udhu bike min fitnetin nar ve min azabin nar ve e'udhu bike min fitnetil kabri ve e'udhu bike min fitnetil min azabil kabri ve e'udhu bike min fitnetil gina ve e'udhu bike minel fakri ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal. Allah'ım, ateşin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz. Kabrin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz. Zenginliğin fitnesinden ve fakirliğin fitnesinden sana sığınıyoruz. Deccal'in fitnesinden sana sığınıyoruz. Rabbimiz, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Habibi Kibriya hürmetine bütün dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme ya Rabbena Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.